Bunu alacaksın ya. Bu ne oğlum ya?
Evet arkadaşlar.
Fiyatı yazıyor mu?
Yine araba e, şeylerine bakmaya geldik. Yine bir, yeni bir videodan sizlere selamlar olsun arkadaşlar.
Allah'ım böyle bunu alabiliyor mu lan?
Şimdi burada hep üst düzey arabalar var. Yani hep kalite arabalar. Fiyatlarına bakacağız. E, şimdi bizim çocukların beğendiği araba şu. A altı X A altı diyorum, X altı B M W'nin şu fiyatı güzel bir fiyat var, otuz altı bin euro. Şu X altı bu. Şöyle arkadan da çekelim. Burada hep burada hep arkadaşlar böyle yüksek şeyli arabalar var. Bak şu on üç on dört bin euro.
X altıyı buldun mu?
Ford'un arabası bu. Bu B M W'nin arabası. Hangiydi bu? İşte on yedi bin lira bu. Yani sizlere şöyle sadece göstermek için geldim. Arkadaşlar. Yani burada e, arabalar ikinci el araba bunlar hep. Daha ucuzdu. Ama şu biraz e, zannetmeyin ki şey yok. Yani her yerde kriz var. Bu malzeme sıkıntısından dolayı fiyatlar birden bir beş altı bin lira oynadı. Yükseldi yani. Bakın şu bu altı yedi ay önce bu araba on beş bin liraydı. Şu an yirmi bin lira arkadaşlar. Fiyatlar hep değişmiş. Burada hep kaliteli arabalar bunlar. Hep yüksek. Hep A sınıf arabalar. Şu B M W'ler, Mercedes'ler, Audi'ler. Şunun fiyatı da on dokuz bin lira. Şöyle. A yüz seksen. Bu da B M W. M paket bu. Kaç? M, M, M kaç bu?
Bunda fiyat yazmıyor. Nerede yazıyor bunun fiyatı?
Aşağıya düşmüş.
dört kırk.
dört kırk mı?
dört kırk i X var.
Ya bu benzin ha.
Tamam.
doksan altı bin. Şimdi bizim baktığımız araç şu X altı.
Arkadaşlar motoru böyle.
Bir de arabanın içi de yeni kokuyor amına.
Burada
Bütün bakımları serviste yapılmış. Orada şeyde yazıyor.
motorda çoğu şey değişmiş. Yenilenmiş.
iki bin on beş model işte.
Ya motorun altına baksana.
Hı.
Şimdi on altı diyorsun da şunlar şeyler değişmiş belli ki.
Nine.
Ee, sen, neyse o kadar sıfır görünemez Sevgin. Ama güzel. Yani bak sen bunlar bu, böyle bu kadar sıfır olamaz bunlar. Hiçbir arabanın bu kadar sıfır olamaz.
Bütün arabanın servis bakımları şeyde serviste yapılmış.
Ya ya tamam bunlar bunlar şey, şey değil. Çalışmıyor değil mi?
Çalışıyor ya.
Çalıştırdın mı?
Hı hı.
Ee, iyi.
Bir tek aküsü şey az diyor.
Arkada sıkıntı var. Hep hepsinde öyle ya.
Akü şey diyor. Hayır, batarya low diyor. Akü batarya low yazıyor ekranda.
Ya. Kamerası o. Şimdi içine giriyoruz. Şöyle açtık arkadaşlar. İçi beyaz deri. Saf deri. Yani şuradan bunlar oynuyor arkadaşlar bak. İleri geri yatıyor.
Oğlum adam çıkartmamış.
Şu ileri gidiyor böyle. Bu geri gidiyor. Her şey otomatik arkadaşlar. Arabanın iç kısmı bu.
Ben bir şu yan aynaları şeyin rengini hiç beğenmedim. Sik gibi duruyor. Arabanın görüntüsünü bozuyor amına koyayım. Onları şeyini değiştir. Aynı bu renk yap daha iyi.
Bu da bu da böyle.
Benim de şey diyor, gri amına. Gri siyah.
Ne?
Yani siyah da değil tam.
Ön tarafta da kamera var da. Kırılmış sandım da kırılmamış.
Şimdi bu araba bu arabayı e, sorduk.
Neyse gidelim.
Kaç para istiyorsun?
Bakalım daha önce daha sonra komple detaylı olarak şey yaparız.
Hasan gel bir gel şuraya. Hasan gel bir gel. Şu ekranın açılışına baksana.
otuz altı bin lira. Anasını satayım.
Niye lan? Ekranın açılışına bak.
Ne yapayım o göstergelere bak. Ama şimdi açılmıyor ya. Demin böyle şey oldu.
Hayalet ekranında ben de hayalet gösterge aman
Valla bunun yanında Mercedes.
İsmini bilmiyor, göstergelere bak diyor bana.
Neyse arkadaşlar.
Hayalet gösterge.
Böyle arkadaşlar üç beş dakikalık bir video yaptık. Net ve detaylı olarak çekemiyoruz. Çünkü acil işimiz var her zaman. Bu kaçtı? Audi Quattro. Bu ne? E-tron. Oo, siyah cam arka. Q yedi'miş bu. Q yedi var lan. Ne yapacaksın A yedi'yi sen Q yedi'ye bak. Hadi gidelim.
Ana kumanlar şimdi şeyde
Evet kardeşlerim. Şimdi biz çıkıyoruz. Daha sonra detaylı olarak geleceğiz buraya.
Buna bir üstüne.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.